Şu an aldığımız skorlar oyuncularda bir özgüven, bir moral motivasyon kaynağı oldu. O yüzden bunu da bırakmak istemiyoruz. Ben gelirken de söylemiş olduğum gibi devre arasına kadar maksimum puanları toplamak istiyoruz, almak istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz geldiğimiz zaman konumumuzu ama şu an halen rahat bir konumda değiliz ama o konumdan, zor konumdan rahat konuma geçeceğiz inşallah. Çünkü gerçekten sizler de takip ediyorsunuz. Artık oyuncu arkadaşlarımız sahada aynı oyuncular ama daha özgüvenli, daha topa sahip olan, daha oyun oynamak isteyen, sahamıza rağmen, yani zor zemine rağmen oyun oynayan taraf hep biz oluyoruz. Deplasmanda da içeride de bu aynı. Dediğim gibi oyuncu arkadaşlarım, ben gerçekten sizin aracınıza da teşekkür ediyorum. Çok geldiğim günden beri inanılmaz derecede özveriyle çalışıyorlar. Sahada istediklerimi, tabii ki de zaman zaman eksikler oluyor. Bu da gayet normal ama mümkün oldukça iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar. O yüzden de onlara tekrar buradan sizin aracınızı teşekkür ediyorum onlara. Çünkü zor bir süreç gerçekten. Futbolcuysanız istediğiniz kadar kariyeriniz olsun, istediğiniz kadar isminiz olsun, özgüveniniz olmadığı zaman sahada hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden şu an biz özgüvenimizi kazanıyoruz, özgüvenimizi tazeliyoruz. İnşallah birkaç maç daha kazandıktan sonra göreceksiniz. Çok çok daha iyi bir futbol oynayan bir takım görebilirsiniz. Çünkü özgüvenimizi yakalamış durumdayız. İnşallah dediğim gibi araya kadar daha çok puan alırsak ikinci yarı bizim için daha iyi bir futbol sergileme anlamında iyi olacaktır diye bunu net söyleyebilirim.
Şehrimize gelen bütün misafir takımları Diyarbakır misafirperverliğiyle elimizden geldiğince karşılıyoruz, karşılamaya çalışıyoruz. Bunu Şanlıurfa Spor için, Şanlıurfa Spor'un yetkilileri için de yaptık. İlgili arkadaşlarımız, yönetici arkadaşlarımız gereken ilgi alakayı da kendilerine gösterdiler. Maalesef tabii stadyumda istemediğimiz olaylar, istemediğimiz şeylerle biz karşılaştık. Neydi bu? Gelen Urfaspor taraftarları arasına maalesef dahil olan Şanlıurfaspor'un yöneticilerinin de bize göre rızası, isteği dışında gelişen bir şey bu. Çünkü Şanlıurfa ve Diyarbakır, Urfa ve Diyarbakır, Rıha ile Amed'in tarihsel bir kardeşliği var, coğrafik kardeşliği var, fiziki kardeşliği var, kültürel kardeşliği var. Her maçın, onlarla oynadığımız her maçın bu kardeşliği pekiştirmesi üzerine bir beklentiyle biz oynarız. Bu kardeşliğin yara alması üzerine oynamayız. Bunun için sahaya çıkmayız. Ama maalesef Urfa'ya da yakışmayan, Urfa halkına da yakışmayan, Urfa halkını da temsil etmeyen bir güruh diyeyim.
Burada maçın başından sonuna kadar, hatta otobüsle stadyuma girdikleri andan çıktıkları ana kadar hem taraftarımızı hem futbolcularımızı bir bütünen provoke etmek için ellerinden geleni yaptılar. Taraftarlarımıza buradan önce maça katılım sağladıkları için, yoğun bir katılım gerçekleştirdikleri için, maç akşam saatlerinde olmasına rağmen, soğuk havaya rağmen